İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir. Şimdi sizler arkadaşlarım bir İkizler Burcu'na bakacağım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. Hepinize çok minnettarım. Desteklerinizi ve beğenmelerinizi esirgemediğiniz için. Bugün on yedi Şubat Cumartesi günü iki bin yirmi dört arkadaşlarım. Bakalım fincanınıza neler çıkacak. Şöyle fincanınızı görün siz de. Parça parça bir şeylerin size gelmesi hiç hoşunuza gitmiyor. Ya parça parça e, hayatınızdaki güzellikler geliyor ya da parça parça bir paralar geliyor ama bu e, olaydan birazcık sıkılmışsınız. Halay çeken birileri var. Mutluluktan birileri e, ben mutluyum süsü vermeye çalışacak burada. Ama e, siz ne cevap verirsiniz, nasıl bir şey olur, e, o sizin kararınız. Sanki yüreğinize oklar batıyor gibi hissediyorsunuz ama e, karşınızdan emin olmak için bazı önünüze bir tartılar koymuşsunuz. İyi olup olmadığını şöyle bir gözden geçireceksiniz. Çok geç saatlere kadar çalışıyorsunuz, evde problemler yaşıyorsunuz. E, ama geç saatlere kadar geçin, yani çalışması e, evi geçindirmek için, birazcık evine daha düşkün olduğu için, ne kadar beden olarak uzakta da olsa hani çalıştığı için ama yine evini geçindirmek için mücadele eden bir kişi var. Burada hiç çalışmayıp da yat, yatabilir de. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Yani çalışmayıp e, sen çalış ben yiyeyim diyebilir. Burada iyi niyet var aslında. Sizden uzaklaşmak için değil. Bol para getirip <clears throat> rahat yaşamak için sizin önünüze sunacak bir şeyler var burada. Çok fedakarlıkları görüp bunları göz ardı etmeyeceksiniz. İki tane müjdeyi birden yaşayacaksınız aslında. Hak ettiğiniz hayatı yaşayacaksınız. Siz şu an yüreğiniz durmuyor. Biriniz böyle böyle dibe çökmüş vaziyettesiniz ama sizi böyle bir e, iyi yerlere taşıyacak kişiler var. Çoklu masalı, masaları olan açık bir alan, böyle bir e, devir alacağınız bir yer var ama yarısı kapalı bölüm, yarısı açık bölüm. Buradaki bir, bir iş yeri teklif edilecek ya da tesadüfler sizi orasının bir iş sahibi, iş sahibi, iş yeri sahibi olacaksınız. Buradaki kara yılanı tutup atmaya çalışmışsınız ama başınıza dolanmış, bundan kurtulacaksınız. Elinde iki tane mum olan bir kişi var. Bütün güzellikleri önünüze serecek bu kişi. Yarı uyuyor, yarı uyumuyor gibisiniz bu ara. Yani e, iyilikleri de kötülükleri de üst üste yaşıyorsunuz ama bu aralar birazcık ters gitme olayı, tekerlek patlamış sanki, e, böyle bir şey olmuş yani çok iyi bir şeyler yaşamamışsınız ama bunun gecikmeli de olsa iyi günlerini yaşayacaksınız.
Şu an e, beklemede olan sizin ne yapacağınızı, hamlelerinizi bekleyen bir kişi var. Yani birini hayatınıza alacak mısınız, almayacak mısınız? Gizli saklı bir yerlere gidip gidip geliyorsunuz. Bir tulumba gibi bir şey çıkmış. Ya gelirlerinizde çok yükselme olacak ya da bir tarlanıza, arsanıza bir tulumba bahçenize yaptırabilirsiniz. Kayak gibi bir şey çıkmış. Sanki sizi o iş yerinde istemeyen birileri var. Yani oradan ayağınızı kaydırıp e, bir başka birini getirmeyi düşünüyor o kişi. Direnebildiğiniz kadar direneceksiniz ama ikinci işi de garantilediğiniz zaman e, oradan artık ayrılabilirsiniz. Benden bir şey sürekli benden bir şey bekleme diyen bir kişi var karşınızda, canınızı sıkıyor. Hani zamana bırakalım dese belki e, umutlanacaksınız ama her umutlandığınız anda o kapıları kapa- kapatıyor sizin yüzünüze. O sinirinizi bozuyor sadece sizin. Evet. Evet, e, burada e, ablanız mı abiniz mi buradan bir fayda göreceksiniz siz. Çok güzel bir fayda göreceksiniz. Yıllardır görmediğiniz bir faydayı göreceksiniz diyeyim. Sanki bir sümüklü böcek çıkmış. Birinin başka birinin sırlarını duyacaksınız. Bu e, arkadaş olabilir, dost olabilir ama sakladığı, gizlediği bir şey duyacaksınız ama duymuş gibi de yapmayacaksınız aslında. Karmaşık duygulardasınız. Yolunuza devam mı edeceksiniz yoksa bu defterleri kapatacak mısınız? Böyle bir böyle çok değişik bir duygular içindesiniz. Birini unutmanız da çok zor olacak sizin. Yüreğiniz de acılarla beraber bir kişiye sarılmışsınız. Bu iyi çıkar diye o, o da hançeri saplamış. Evet, üçüncü evliliğini yapacak bir kişi var burada. Ya da bir nişan iki evlilik de olabilir. Yani üç halka ya da biri e, takılmamış olabilir. Direkten dönmüş olabilir ama iki halka var. Sadece malı mülkü için e, evlenmesini istemeyen kişiler var birinin. Birinin evlenmesini istemiyorlar. Malı mülkü çok diye. Yani yaşı kırk üstünde. Bu bayan da olabilir, erkek de olabilir. Dağ gibi malın, malın üstünde, malın mülkün arkasında bu kişinin resmi olarak evlenmesini istemiyorlar. Çevresindeki kişiler ya da mirasçıları. Hem evin içinde oturup da hem de size payınızı vermeyen birileri var burada. Çok uzun sürecek bir mahkemeniz var.
Artık güvendiğiniz çok fazla kişiler yok. Bunu size söyleyeyim. Çok fazla güvendiğiniz kişiler yok. Ona göre hamlelerinizi yapacaksınız. Zaman sanki sizin için biraz zor geçiyor gibi. Siz bir yere bir para yatırmışsınız. Buradan bir paraların hediyesini alacaksınız. Nereye yatırdıysanız. Bir araya gelip bir oğlunuz ya da kızınız için bir konuşma yapacaksınız ama korka korka gidiyorsunuz sanki. Bir şey olur, bir şey yapar, hiçbir şey olmayacak. Biriniz için hiçbir şey olmayacak, hepiniz için geçerli değil. Kalabalık yerde hep buluşmayı tercih edeceksiniz. Öyle sakin bir yerde değil. Üstünlüğünü göstermeye çalışacak bir kişi var burada. Duyulmaması için elinden geleni yapan bir bayan var. Hayatında evli bir kişi var. Ama onun çevresi duymasın diye elinden geleni yapıyor iki kişi de. Sadece maddi destekler verecek. Bu kişinin sadece desteği maddi destekler olabilir size. Nikahını veremiyor ama eli cömert. Size anlata anlata bitiremeyen bir kişi var. Anlata anlata bitiremiyor ama sizin bundan bir haberiniz yok aslında. Sanki hayatınıza dürbünle bakılıyor gibi. Dürbünle bakan birileri var hayatınıza. Çok meraklı tipler var. Bunlardan bir kurtulmanız lazım. Evet, ilk önce evi terk etmiş, sonradan dilekçeleri almış. Eline bir erkek yüzü çıktı. Ama bu zemini bu erkek hazırlamış evi terk ederek. Artık gitmemeye başlamış. Ee, uyumaktan uyumaya gitmeye başlamış. İşine bile son verecek kadar her şeyi fedakarlık yapacak bir kişi var burada. İlk önce sevgim ve aşkım diye. İşini bile gözü görmeyecek. Kariyeri aslında kariyer daha önemli ama burada işini göz, yani artık şehirler mi değişecek ya da e, bundan dolayı mı? Ama bu aşkından dolayı e, işi, kariyeri, parayı bile gözü görmeyecek. Şu an kıymet verdiğiniz şeylerin hiçbir şeyin kıymeti yok. Daha önce kıymetli olan şu an kıymetsiz olmuş sizin için. Hep sizin karşınıza çıkan kişiler ya yaşı büyük ya da çok yaşı birazcık küçük olan kişiler. Buna hayret ediyorsunuz sadece. Evet, hayatınızda ikizler güzel gelişmeler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum.